Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün tam tamına 686 TL'lik su geçirmez bir klavye inceliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi klavyemizin kutu açılımına geçelim. Klavyemiz KB-R96 Ultimate model bir klavye. Su geçirmez bir klavye ama biz denemeyeceğiz. Parasını verirseniz deneriz isterseniz. Fiyatı 686 TL söylediğim gibi. Full RGB gerçek mekanik bir klavye. Özellikleri böyle. Bunu daha önceden açmıştım. Kendim kullanıyorum. Kutu böyle çıkıyor. Hiç bir eksiği falan yok. İçinden iki tane kalitesiz plastik çıkıyor. Ve artıdan değil aslında, her klavyede olduğu gibi bir tane böyle tuş çıkartıcı, bir de kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bunu açalım. Arkadaşlar klavyeye kısaca bakacak olursak klavyenin bilek desteği var. İşte burada hani kasılmalar olmasını engellemek için bir bilek desteği. Hatta orada bir zoom girsek şöyle. Burada güzel çizgiler falan var. Burada Rampage'sı gerçek alüminyum. Hatta şuralarda falan görebilirsiniz arkadaşlar. Sesine bakacak olursak, kameraman yaklaş. Böyle bir sesi var arkadaşlar. Şimdi renklerine ve RGB şekillerine başlatalım. Arkadaşlar bir saniye alabilir miyim? Bu arada 200 TL'lik mouse çekilişimiz var arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Mouse da bu. Araştırmak isterseniz arkadaşlar. Alt tarafta linkler var. Bu arada kanalıma abone olup videoya like atmadıysanız hala da beni çok mutlu edersiniz. Sağ üstten de klavyenin önceki kutu açılımlarını falan da görebilirsiniz. Kasamın falan kutu açılımını yapmıştık arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoya devam. Arkadaşlar bu arada klavyenin bazı özelliklerinden işte alt taraf böyle tamamen alüminyum metal bir yüzeyi var, böyle bayağı da kalın bir klavye. Sonra kablomuz da bayağı hem kalın hem de örgü bir kablo. Bu arada uç tarafı altın, daha iyi iletmesi için, daha hızlı olabilmesi için. Bu arada klavyeyi elimizle çıkartabiliyoruz. Kutunun içinden söylediğim gibi böyle bir zımbırtı gelmişti ama biz Türk taktiğiyle tabii ki de teker teker Böyle çıkartabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi klavyenin RGB özelliklerine gelecek olursak böyle sıra sıra şuradaki tuşlara basarak değiştirebiliyoruz. İşte bazı bunlar opsiyonel renkler, işte mesela böyle bastıkça renkler falan geliyor. Buraya bastıkça sönüyor veya bastıkça işte geliyor. Böyle özellikleri var. Hatta şöyle yaparak tuşların bastığımız zaman renkleri daha hızlı da yapabiliyoruz. Burada işte renkler falan. Güzel güzel renkler var. İşte isterseniz. Bu arada klavyeyi de öneririm. Bayağı güzel bir klavye. Böyle değiştirebiliyoruz. Bu arada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir like'ınızı alırım. Çok uğraştık bu video için. Yakında nasıl edit yapılır diye video da gelecek. Takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.